Yıllar geçse sönmeyecek bende sevgin.
Daha iyi gidiyormuşuz abi.
Bir şarkısın sen, ömür boyu sürecek. Dudaklarından yıllarca düşmeyecek.
Valla güzel ses değil, medeni cesaret. Baş ver gerisi.
Bravo.
Ama aşağı yukarı kırk yaşına kadar da hiç sahneye çıkmazdım hiçbir yere. kırk yaşından sonra medeni cesaret.
Sonra bozuldu.
Ne yapayım ben kırk yaşından sonraki medeni cesareti?
Değil mi? Yoksa sanatçı olacaktın değil mi?
Belki de. Belki de.
Levent Kırca bir, sen iki.
Geldi.
Ama o kapattı, bu senle beraber söyledi.
Aferin sana.
Evet, o kulakları kapadı, bu söyledi lay lay lay.
Tamam.
Hadi başka bir şarkı bul, neşeli bir şey bul da söyleyelim.
Manda yuva yapmış söğüt dalına.
Fış fış kayıkçı.
Allah Allah, hiç böyle, böyle hareketli bir şey gelmiyor. Hep eskiler geliyor. Rüzgarlar kadar serin, ufuklar kadar derin, senin güzel yerin, kahverengi gözlerin.
Abi çok duygulu adam. Yani yapacak bir şey yok. Değil mi?
Yollar uzak gelemedim, muradıma eremedim. Bunları kırk elli senelik şeyler.
Hangi cikletten çıkıyor bunlar?
Allah Allah.
Şarkılar karışıyor mu birbirine yoksa aynı şarkı mı?
Yok, o dönemin şarkıları.
Hayır. Lamba.
Uzun gecenin gecesi olsa
Ali Deniz
başımda
beş yüz kilometre
okuyan hocası olsam aman aman.
Bırak diyor ya. Vallahi inanmıyorum. Vallahi inanmıyorum ya.
Benim ya söyleyin Allah Allah.
Bak.
Benim aklıma hep Çanakkale içinde.
Anadolu'nun sen yüce bir dağısı.
Şey neydi? Çökertme.
Söyle, kadı
Çökertme neydi? Çökertme.
Çökertmeden çıktın da Halil'im.
Çökertme nasıldı?
Çökertmeden çıktın da Halil'im. Aman kurşun yarası.
Daha önce olacaktı, şu ses çatlağı oldu yani o dönemler hala devam ediyor. Herhalde operasyon geçireceğim. Ama o şeyde değil, ötekinde değil. Şimdi yenisinde tanışacağım bakalım, orada da var bir tane, bir tane kulak vuran hoca varmış.
Kara üzüm hablesi falan var, ne bileyim. Kara üzüm hablesi.
Öyle şeyler bilmem.
Allah Allah ya.
Babamın var, Karacan güzel
bin dokuz yüz elli falan.
O da eski.
O zamanlar ben yokum.
Portakalda vitamin.
Adieu Joli diye var mesela. Siz bilmezsiniz bunları. Simpati var.
Ne Konyalı olmuş ne Afyonlu yani hiçbir
Rainbow.
Konyalı olsa sayar dökerdi şimdi.
Sen şeyi söyle ya.
Afyon söyle.
Nane çocukları.
Aa, güz günleri söyleme o da
Adanalı. Hayır hayır Adanalı. Adanalı'dan başkasına bastırma alanı var ya.
Konyalı.
Konyalı onu söyle.
Pastayı yedik evet. Az bile geldi.
Hayda.
Vallahi çok güzel.
Yar yoluna
Çok güzel yedik.
kollarım, ona çiçek yollarım.
Bakayım şuradan bir.
Uydur ya uydur.
Cümleten herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yarimle biz biz bize otururuz diz dize.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bay bay.
Göz göze akasyalar açar.
Bay bay. Evet gidiyoruz.
İzmir Marşı'yla gönderiyoruz.
Bu son şarkımda yine sen varsın, bu da ağır. Ben seni unutmak için sevmedim, bu da ağır.
Ağır adamsın abi.
Hep böyle ağır şeyler var.
Ağır adam. <laughs> Ağır abi.
Kilom da doksan zaten.
İyi, benden hafifsin.
Vay be.
Hadi bu işler konsültasyonla olur. Hadi hep beraber. Hep herkes bana bakıyor.
Ha, beyin fırtınası yapalım.
Burada siz
Çok utangacız o konuda.
Nasıl mesela hiç kimse fıkra bilmez. Bir kişi fıkra anlatır, herkese fıkra ço- çoğalır.
Burhan'ı çağırın, fıkraları anlatın.
Evet, onda ne fıkralar vardır. Evet. Oğlum sizin yörenin töreni yok mu?
Nereye?
Valla varsa da ben bilmem. Benden büyükleri var.
Benden büyükleri var, Burhan var. Benden büyükleri var.
Eğitim almamışlar, eğitim almamışlar.
Öyle olmaz, olmaz.
Büyük ihtimalle İstanbul'da olmuşsunuz onun için.
Yok.
Yok, ben İskenderun'da oldum.
O zaman gene de vardır bir şeyler de ya.
Valla popüler kültür her yere etkiliyor.
Ne var? <laughs> Siz yabancı isteyin, ya- İngilizce yabancı isteyin, bakın nasıl dökülüyor.
Onu da biz bilemeyiz be yavrum.
Sigaramın dumanı
Onu herkes bilir.
uzun, uzun olur gemilerin direği. O da ağır.
Onu bilmiyorum.
Dumanla sarsam, saklasam seni.
Yok onu bilmem. Uzun olur gemilerin direği. Ağır. Ah bir
Sen şeyleri söyle, yar saçların lülelere, telgrafın telleri, o tip şarkılar.
Telgrafın tellerine kuşlar konar.
Islanacak birazdan.
Biraz
Sen sevine de yavrum öyle
Yana
Yanıma da gel yavaş.
gel yavaşına.
Yanıma gel yanıma da yanı başıma. Aferin size.
Şu gençlikte.
Bu gençlikte
Neler geldi yarın başıma.
Arkadaşlar çay içmek isteyen var mı?
yanıma gel.
Ay sıkma da yanı yanı başıma.
Yanım.
Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Çok
Bitti ama şarkı bitti.
Fiziğe yazardık diyor. Nereye böyle ağır ağır şarkıları.
Çadırımın üstüne çöpleri damladı. Allah canımı almadı almadı. Veresiye vere vere kalmadı kalmadı. Allah canımı
Sen nereye?
Çok eğlenceli yani.
almadı.
<laughs>
Bununla mı oynayacağım? Burayla mı oynayacağım?
Fıkır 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 ama gel.
Birçok yazıyorlar içeriye.
Ali Deniz.
Çok az kaldı aslında.
Ali Deniz.
Ben oynayacağım.
Ali Deniz.
Annesi anlattı, onu hiç tutamayacak.
Gene.
Ver şunu. Ver.